Afyon Summer Football Fest iki bin on beş Festivali kapsamında Afyonkarahisar'a gelen Fenerbahçe anlamlı bir buluşmaya imza attı. Oyuncular lösemi tedavisi gören yedi yaşındaki Afyonlu bir çocukla bir araya geldi. Feyza Kayar'ın özel haberini getiriyoruz ekranlara.
Ahmet Yasin Kalaycı yedi yaşında, aslen Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesine bağlı Döğer beldesinden. Kütahya'da ikamet eden Ahmet Yasin'in iki yıl önce böbrek bezleri üzerinde kitle olduğu tespit edildi. İki yıldır Ankara Hacettepe Üniversitesi Onkoloji Servisi'nde tedavi görüyor. Kemoterapi gören Ahmet Yasin koyu bir Fenerbahçeli. Takımın memleketine geleceğini duyan babası Mustafa Kalaycı, oğlunu futbolcularla görüştürme talebinde bulundu. Talep olumlu yanıtlanınca Ahmet Yasin hayranı olduğu futbolcularla bir araya geldi. Onu ilk karşılayan Abdoulaye ba oldu. Minik taraftarı kucağına alan ba birlikte zafer işareti yaptı. Abdoulaye Ba'nın yanı sıra Bruno Alves, Nani, Simon Kjaer, Gökhan Gönül, Miroslav Stoch, Volkan Demirel, Fernando, Mehmet Topal, Caner Erkin, Diego, Krasik, Raul Meireles ve Musa da minik Fenerli ile yakından ilgilendi. Bazı futbolcular tişörtüne imza attı. Fenerbahçeli Mehmet Topal ise Ahmet Yasin'le özel olarak ilgilendi. Topal birlikte Fenerbahçe marşını söylemeye çalıştı. Tüm Fenerbahçeli oyuncuların sıcak ilgisiyle karşılaşan Ahmet Yasin daha sonra maçın oynanacağı Afyonkarahisar Arena Stadı'na geçti. Ahmet Yasin'i burada bir sürpriz daha bekliyordu. Minik taraftar Fenerbahçeli futbolcularla birlikte seremoniye çıktı. Takımın yeni yıldızı Nani'ye eşlik eden Ahmet Yasin, milli marşların okunmasının ardından tribündeki yerine geçti. Burada sahaya çıkan futbolculardan Diego, Ahmet Yasin'e futbol topu hediye etti. Maçı locadan izleyen küçük Fenerli karşılaşmayı heyecanla izledi. Ahmet Yasin'in ilk golüyle yaşadığı mutluluğuysa kameralara böyle yansıdı. Ahmet Yasin Kalaycı, kolu kırık olduğu için maçı yedek kulübesinden izleyen Alper Potuk'la da korkuluklar arkasından böyle görüştü. İki yıldan bu yana kemoterapi alan Ahmet Yasin Kalaycı'nın ailesi ise herkesten oğullarının sağlığı için dua istiyor.